Özdemir'in Brands and More etkinliğinde ve gerçekten her yıl olduğu gibi bu yılda çok şıksınız ve hanımlarla sohbetlerdesiniz. Nasıl e, etkinlik?
Çok güzel bir etkinlik. Ee, çok güzel firmalar tanıyorum. Çok başarılı.
Bir saniye.
Aslında böyle küçük işletmelere çok desteklemek gerektiğine inanıyorum. Ee, bu anlamda da burası onlar için çok kıymetli. Ee, Aslı'cım da çok güzel bir iş yapıyor her sene. Bu sene TOŞEV Vakfı yararına düzenliyor. on bir Ekim Dünya Kas Çocukları Günü kapsamında. Her açıdan çok kıymetli bir organizasyon. Ben de Aslı'cığıma destek vermeye geldim.
Siz hem televizyoncusunuz hem de artık yani yıllardır bu sektörde, yani özellikle medyada çok iyi yerlerdesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ve hanımlar da sizi çok seviyor. Bu alışveriş hakkında son olarak neler hakkında?
Çok güzel ürünler var. Ee, çok başarılı e, hanımefendilerle tanışıyorum. İşin arkasında bu işin kahramanı olan. Hepsinin hikayesi ayrı. Ben de bir nebze destek olabiliyorsam ne mutlu bana.
Нормально мы там.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.